Herkese selamlar. Bugün size insan doğası üzerinde kısa bir konuşma yapmak istiyorum. İnsan doğasının en etkili yönlerinden biri de şudur. Başkalarının yanlışlarını görmede inanılmaz keskin gözlere sahibiz. Hemen yargılar, eleştirir, hatta büyük sözler söyleriz. Yani bir nevi yargısız infaz ederiz. Ama iş kendi yanlışlarımıza gelince o keskin bakış bir anda körleşir, hatalarımıza kılıf bulur, mazeret üretiriz. Şartlar böyleydi, niyetim kötü değildi, elimde olmayan nedenler diyerek kendimizi temize çıkarırız. Oysa erdemli ve adil insan başkasını yargılamadan önce kendine bakabilen bir insandır. Aynada gördüğü kusuru dürüstçe kabul eden, hatasını sahiplenen kişi olgun ve güvenilir kişidir. Çünkü başkasının yanlışını görüp de kendi yanlışını gizlemek aslında çok büyük bir yanlıştır, hatadır. Gerçek olgunluk nedir biliyor musunuz? Başkasının ayıbını saymak da değil, kendi kusurumuzu fark edip onu düzeltmeye çalışmakta gizlidir. Hepimizin yapması gereken önce kendi yanlışlarımızı yüzleşmek, sonra başkasına söz söylemek gerekir. Ki kendi yanlışımızdan sonra başkasına söyleyecek bir sözümüz kaldıysa. Size bir soru soruyorum. Peki siz en son ne zaman kendi hatanızı kabul ettiniz? Teşekkür ederim.